Borovets ormanlarındayız. Geldik burada yemeğimizi yedik. Yarın da Musalla zirvesine gitmek niyetindeyiz. Etrafta komşularımız var. Değişik bir ateşle yemek hazırlıyorlar. Bir de gidip onları görelim. Evet, burada farklı bir biçimde biberler pörpüleniyor ve bunun üzerinde saç kavurma yapacaklar muhtemelen. Değişik bir pişirme şekli. Tuka kako şipravite?
Месо.
Meso.
Ще печем, да.
Saç kavurma. Turski.
Да.
Rampadan sallanan kış sporları sporcularını izleme kulesi. Burada da bu kulenin alt zemininde taşla duvarları yapılmış ilginç bir duvar şeklini görüyoruz. Hiç gördün mü böyle bir duvar?
Yani son yıllarda var, yapılıyor da.
Hayır ama bu
Ne zaman yapılmış bilmiyorum.
45 ile 60'lı yıllar arasında yapıldığını düşünüyorum. Ama çok hala bugün bir taşın bile düşmemesi ilginç değil mi? Bulgaristan'daki Todor Jivkov döneminin Sovyet bloğunun kış olimpiyatları için yaptığı bir rampadayız. Bu rampanın da bir izlenme kulesi var. Rampanın temeli bu. Biraz sonra kulenin tepesine çıkacağız ve oradan da platformu uzaktan izleyeceğiz. Platform büyük ölçüde yıprandığını, yılların üzerinden geçtiğini görebiliyoruz. Çünkü beton yapısı bile zarar görmeye başlamış artık.
Bak şimdi şu eski ama baksana şunlar merdivenlere.
Hayır. Beton öyle dayanıklı bir malzeme.
Şuna baksana ya ne kadar yeni duruyor şunlara.
Ama çok sağlam yapmışlar.
Gerçi bunun üstünde kaplama varmıştır.
Beton. Biz şu anda yıllar sonra bu platformun
Vay be.
son halini görüntülemek için buradayız. Ve çok yoğun bir demir içinde döşenmiş. Bak çünkü demir olmasa bunlar çok daha fazla dökülecek.
Çok. Çoktan gider.
Yıpranacak yani.
Sanki sonradan büyük.
Hala ahşaplar bayağı çürümekle birlikte korkuluklar sağlamlığını koruyor.
Dön dön çıkarken.
Hala koruyor.
Ne kadar ilginç bir merdiven olmuş. Asma merdiven gibi.
Şimdi burada şunu görüyoruz. Muhtemelen daha önemli mevkide kişilerin oturdukları yerden platformu izledikleri bir bölüm. Yine üstü de devam ediyor. Ve sıçrayan sporcuların, atlayan sporcuların havadaki görüntülerini oturdukları yerden kahvelerini yudumlayarak ya da işte içeceklerini yudumlayarak izledikleri noktalar.
Evet. İzledikleri noktalar.
Hadi bakalım şimdi buraya gidelim. O dönemde, o soğuk savaş döneminde bir ülke için bir prestij, kendini bütün dünyaya gösterme, spor açısından bir vitrin, evet, bir vitrin niteliği taşıyor.
Bu dönemler spora çok fazla, gerçi hala önem veriliyor.
Tabii bütün bunlar çok özel yapılar.
Yani o dönem diyoruz ama hani geçen olumsuz süreçten sonra
Ve burada da yine belki işte farklı rütbedeki ülke yöneticilerinin yine buradan izleme şansı buldukları. Çünkü devlet başkanları, üst düzey yöneticiler daha az insanla bunları izler. Çok kalabalık ortamda değil de buradan da yine yüksek rütbeli ülke yöneticilerinin platformu izledikleri bir salon diyelim burasını da.
öyle gibi duruyor.
Yukarıya çıktığımızda yine benzer bir izleme salonu görebiliriz.
Genişliği.
Burası açık havada yine tabii önemli davetlilerin olduğu açık hava izleme platformu burası da.
Evet, sporcular oradan rampadan atladıklarını, o günkü koşullarda ağaçlar bunu kapatmıyordu. Açıktaydı. Oradan ilk kayışlarını bile izleyerek buradan uçarak bu rampaya düşüp orada da kendilerini frenliyorlar. Sporcuları izledikleri en üst platform, açık platform diyebiliriz. Artık gitmiş ve bir boşluk hissi içerisinde merdivenlerden iniliyor. Hala aşağısı oldukça yüksek. Ağaçlar bugün artık platformun bir bölümünde platformun içine girer hale gelmiş.
Yalnız aşağıdan baktığımda bu kadar yüksek gitmiş hissi vermemişti.
Rampa yukarıdan görülüyor.
Belki de yumuşaklar.
Bu da rampanın uçuş noktası. Havalanıp aşağı iniyorlar. Rampanın bugün zarar görmüş olan aşınmış bölümünden çıkıyorum. Evet. Evet. İşte rampa. Parkurun tamamı.
Canım ben normal yola çıkmayı denedim ben de. Merak etmedim desem yalan olur yani.
Hala nasıl bu kadar betonun ve ağaçların sağlam olduğunu inanamıyorum.
Platformun başlangıç kısmı buradan başlayarak kayakla sporcular buradan bırakıp kendilerini hıza alıp alttaki betondan uçarak aşağı inip karşıdaki yüzeyde de fren yapıp duruyorlar. Tabii merdivenlerin bütün ayakları gitmiş. Korkulukları yok. Ahşap olduğu için hepsi çürüyüp gitmiş. Ahşaptan 3 tane parça hala o günden bugüne gelebilmiş. İşte onlardan hemen bir tanesini görebiliriz. Ahşabın bir tanesini görebiliriz. O günden bugüne gelmesi çok ilginç ama çok çürümüş tabii. Çok platform eskiden ahşapla kaplı iken şu anda sadece omurgası ve demirleri kalmış. Borovets'in ormanlarının buradan farklı bir açıdan görüntüsü var. Biz çok yukarılara, hatta bu tepeleri arkaya kadar açtık. İlginç bir şey göremediğim için çekim yapmadım. Şimdi de buradan tekrar inip aşağıda geceyi geçirecek olduğumuz noktaya ineceğiz. Ters su içinde kaldım. <laughs> Bir tarihi kalıntının, tarihi spor kompleksinin bugüne kadar gelebilmiş olan kalıntılarını sizler için görüntüledim. Yine ve yeniden bir başka doğa aktivitesinde görüşmek dileğiyle esen kalın efendim. Evet. Platformun üzerinden Ayşe aşağıda çok küçük görülüyor. 2012 yılında bu platformun üzerine çıkmıştım. 2012 yılında. Aradan 11 yıl geçmiş. 11 yıl aradan sonra tekrar daha önce çıktığım yeri aynı yerlerden tekrar çıktım. Beton yıllar geçmesine rağmen hala oldukça sağlam. Yer yer bazı yerlerinde çürümeler olsa da oldukça sağlam. Evet. Evet, inmeye devam ediyoruz.